Arkadaşlar merhaba. Eşkenar üçgende bu videomuzda değiştirilen sorular olduğu için bu videoyu tekrar çekiyorum. 33. sorudan devam ediyorum. Tabi eski kaynağı kullanan arkadaşlar 37. sorudan sonra bazı sorularda değişim olduğu için o videoyu kaldırmak zorunda kaldım. <clears throat> Evet, 33. soru. Şimdi arkadaşlar P noktasından paralel çizilmiş iki tane de dikme var. Şimdi bunu daha önceki videolarda da bahsettim. Şimdi eşkenar üçgen içinde özellikle paralel doğru varsa arkadaşlar, paralel doğru gördüğünüz zaman kesinlikle açıları kullanın. 60 derecenin yöndeş açı olduğunu falan kullanmaya çalışın. Ve uzattığınız zaman çizgileri buradaki 60'da mesela buraya yöndeş açı. Yöndeş açı olduğu için arkadaşlar orada yukarıda eşkenar üçgen meydana geliyor dikkat ederseniz. O eşkenar size çok rahat yardımcı olabilir. Şimdi mesela bizim burada soruda P noktasından arkadaşlar verilen paralel çizgiyi şöyle uzatmış olsak. Uzattığımız zaman 60 derece 60 dereceyi yazıyoruz. Peki soldaki 60 buraya yöndeş, sağdaki 60 buraya yöndeş. Aynı zamanda şurada da bir yamuk meydana geliyor arkadaşlar. O yamuğu da kullanacağız tabii ki. Önce biz 60'ta 4 kök 3 ise 30'un karşısına 4, 90'ın karşısına 8'i yazalım. Peki benim şuradaki uzunluğum bakın 10 birim oldu. O zaman buraya da 10 birim diyeceğiz. Peki bunu yaptık. Bakın sağ tarafta da yamuk, solda da yamuk var. Şu iki kök 3'ü kullanabilmek için de arkadaşlar şöyle bir şey yapabilirim. Mesela soldan gideyim isterseniz. Şuradan dik indirsem 2 kök 3 buraya eşit olur. Dik yamuktan yükseklikler aynı olacak. Dikdörtgen ve üçgen yapmış olduk. Peki 60'ta 2 kök 3 ise 30'un karşısına 2 diyeceğiz. 90'ın karşısına da 4 yazacağız. Peki eşkenar üçgenin bir kenarı 14 geldi. Çevre soruyor bize. 3 kere 14 42 diyeceğiz. Cevap 42. 34. soru. <clears throat> Şimdi eşkenar üçgen demiş. Çevresini 36 vermiş arkadaşlar. 36 ise 3'e böldüğüm zaman bir kenarının 12 12 olduğunu bulmuş oluyoruz. 12 12. Peki eşkenar üçgenin açısı 60 derece. Şuraya da 30'u yazarsak. Bakın şöyle bir şey vardı. Herhangi bir açı var. İki tane kenarı biliyorsak. Üçüncü kenar nereyi sorarsa sorsun kesinlikle kosinüs teoremi yapabilirsiniz. Yani şimdi biz burada dik indirmek istiyorsak. Bakın özel açının karşısına dik indirme yöntemini kullanalım. Yani A'dan karşıya bir tane dik indirelim mesela. Şöyle rengi değiştireyim. Evet. İndirdiğimiz dikmede 90'da 12 ise 30'a 6 gelecek, 60'a 6 kök 3 gelecek. Peki üst tarafa da A dediğim zaman bakın burada da Pisagor çıkıyor karşımıza. A kare artı 36 eşittir 3 kök 7'nin karesi yani 63. A kare buradan 27 gelir. 27 de 3 kök 3 olmuş olur.
Peki 3 kök 3 yazarsam buraya. Dikkat edin, x uzunluğu tamamıydı. X de buradan 6 kök 3 artı 3 kök 3. Yani toplam 9 kök 3 gelmiş olur. Dediğim gibi kosinüs teoremi de yapabilirdiniz arkadaşlar orada. Evet, 35. soru. Bakın eşkenar üçgen. Hemen 60 dereceyi yazıyorum. 60. Şurası 30 oldu, dikkat edin. Bakın 18 kök 3 ise 3'e bölüyorum. 6 kök 3. 6 kök 3. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada açı var. Kolları biliyorum. Bu sefer karşısını bulmak için direkt kos teoremi yapabiliriz. Veya dik indirmek isteyen arkadaşlar için bakın yukarıda x uzunluğu yukarı çizilmişti ve A'dan çizdiğim dikme direkt karşısına geldi. Bu sefer şurada bakın uzatıp mecburen yüksekliği dışarı çizmemiz gerekiyor. 90'da 6 kök 3, 30'un karşısı 3 kök 3 olacak. Burası da 60 geldiği için karşısına kök 3 katı 9 diyeceğiz. 3 kök 3'ün kök 3 katı. 9'dan 4'ü çıkartırsak arkadaşlar üst tarafa 5 kalıyor. Şimdi burada Pisagor yaparsam x kare eşittir 5'in karesi artı 3 kök 3'ün karesi diyeceğiz. Buradan x kare eşittir 25, 27 daha 52. 52 de kök dışına arkadaşlar 2 kök 13 diye çıkar. Yani cevap 2 kök 13 diyoruz. Evet, 36. soru. <clears throat> Şimdi arkadaşlar iki tane eşkenar üçgeni iç içe veren sorularda, biraz sonra da başka sorular da çözeceğiz. Bu tip sorularda öncelikle 30 60 90 üçgeni yazılabiliyor mu ona bakacaksınız. Mesela ben burada 60'ı yazıyorum. 60'ı yazdım. Buraya da yazdım. Bu da eşkenarmış. 60'ı yazdık. Bütün kenarlar XX. Şurası da 60. Şimdi gördüğünüz gibi hiçbir yerde 90 yok. Biz kafamıza göre şurası 90'dır, burası 30'dur deme şansımız da yok. Onunla ilgili yardımcı bir ifade yok. Peki böyle şeylerde ne düşünmemiz gerekiyor? Bakın öncesinde benzerlik anlattığım için direkt söyleyebilirim. Şimdi iki tane eşkenar, iki tane kare, bu tarz sorularda açıları kullanamıyorsanız mutlaka benzerlik düşünün arkadaşlar. Benzerlik düşüneceğiniz için de açılara isim verin. Herhangi bir yerden başlayın mesela. Diyelim ben buradan başlıyorum. 60 ve A'yı düşünürseniz 60 artı A burayı verecek. 60 olduğu için buraya A kaldı. Bakın orada da sağ tarafta da 60 ve A'yı topladığınız zaman şu kısmı verecek. 60 artı A. Buraya da A kaldı. Peki köşede oluşan 3 üçgene de bakarsanız üçünde de 60 A, 60 A, 60 A var. Kalan üçüncü açılarda kesinlikle aynı olmak zorunda. 180'e tamamlıyor çünkü. Buraya da B dedim. Peki üçünde de 60'ın karşısında bakın 60 derecenin karşısında X var. Üçünde de. O zaman şunu diyebilirim. A'nın karşısında 2 varsa 2 yazacağız. B'nin karşısında 6 varsa 6 yazacağız. B gördüğüm her yere 6 yazıyorum. Şurası da 6. A gördüğüm her yere de 2 yazıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi. Peki ben şimdi x'i bulacağım ya arkadaşlar. X'i bulmak için şuradaki bir tane üçgeni kullansam yeterlidir. Bu üçgende kosinüs teoremi uygulayarak rahatlıkla x'i bulabilirim. Kos yapalım isterseniz dikindirmek yerine. Kosa da elimiz alışsın. 2'nin karesi artı 6'nın karesi eksi 2 çarpı 6 çarpı kos 60 diyoruz. Kos 60'ın değeri de 1 bölü 2. Bakın burada ikiler gidiyor bir tanesi. 4, 36 daha 40 yapıyor. 40'tan 12 çıkartırsak 28. 28'de kök dışına 2 kök 7 çıkar. Yani cevap 2 kök 7 diyoruz. Evet. 37. soru. <clears throat> Şimdi 37. soruda arkadaşlar ileride de karşımıza gelecek olan şöyle bir eşitliğimiz var. Yani açı sorularında falan da kullanabiliriz. Özellikle çokgendeki açı soruları içerisinde karşılaşabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar 60 derece ve kol eşitliğini gördüğünüz zaman böyle bir şeye rastlarsak bize ne sorarsa sorsun mutlaka şöyle bir üçgen yapın. Yaptığınız zaman bunlar da 60-60 olur ve eşkenar olur. Yani bu eşitliği de gösterirseniz bir yerde ikizkenar yakalarsınız veya herhangi bir özel üçgen, oradan da çözüme gidersiniz. Mesela buradaki soruda arkadaşlar x, x 60 ya, A'dan C'ye çizersem bakın hiçbir zaman açıyı kafamıza göre bölemeyiz. Açıları yazıyoruz. 60. Bakın buraya 60 çıkınca 90 kaldı. Burası eşkenar oldu zaten. X, x diyorum. 12, 16 bakın dik üçgen geldi. Özel üçgen hatta 12, 16, 20 üçgeni. 3, 4, 5'in katı. Yani bu uzunluk 12 geldi arkadaşlar. Cevap 12 diyoruz. 38. <clears throat> Bakın iki tane eşkenar üçgen. 60'ları yazalım. Şöyle yöndeş açı, şurası da eşkenar üçgen 60. Bakın yöndeş açı olduğu gözüktü. Demek ki bu uzunluk buna paralel. Bakın bu da 60. Aynı şekilde yöndeş açı olduğu gözüktü. Bu da buraya paralel. Peki arkadaşlar eşkenar üçgen içinde bir nokta varsa az önce de bahsettik. Paralel çizmeye dikkat edin. Bakın şuradan paralel kenarı siz çizin. Paralel çizince paralel kenar paralel kenar oluyor. 2 yukarı gelir. 4 buraya gelir. 60 derecede buraya yöndeş açıdır. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Eşkenar üçgen içinde bir noktadan paralel çizgiler çizilirse şöyle gösterelim. İki tane. Bunu da üçlü gösterelim isterseniz. Şu şekilde bunlara A, B, C diyeyim. Şimdi eşkenar üçgen olduğu için arkadaşlar açıları belirtiyorsunuz ya 60 derece. Şimdi bu 60'lar her yere yöndeş açı olur. 60, 60. Bakın burası da 60. Yani birçok yere yazabilirsiniz. Ve köşede oluşan üçgenler, dörtgenler pardon arkadaşlar.
Köşede oluşan dörtgenler yamuk. Bu yamuklar aynı zamanda açıları eşit olduğu için ikizkenar yamuktur. Ve ikizkenar yamuk olduğu için arkadaşlar biz burada B'yi buraya, A'yı buraya, C'yi de buraya yazabiliriz. Yani bunu yazdığınız zaman da rahatlıkla bu tarz sorular da var. Karşımıza gelebilir, kullanabiliriz. Peki şu kenar uzunluğunu bulmak için de bakın şöyle tamamlarsınız. Burası da eşkenar olur. CC. Bakın buraya da A artı C gelmiş olur. Yani bir kenarı ABC olur. Şimdi bizim bu sorumuzda da 60'ı yazınca bakın burası da 60 yöndeş açı. 6 6 geldi. Peki yukarıdaki üçgende arkadaşlar şimdi biz ister kos teoremi yaparız, istersek dik indiririz. Bakın diki indiriyorum. Taban 6'yı 2'ye böleceğim. 3, 1 kaldı. 90'da 6, 30'a 3'ü yazdık. 60'a da 3 kök 3'ü yazalım. Sonra da bu üçgende bir Pisagor işlemi uygulayacağız. Pisagor'dan x kare eşittir 1'in karesi artı 3 kök 3'ün karesi diyorum. X kare buradan, x kare buradan arkadaşlar 1, 27 daha 28 gelir. 28 de kök dışına 2 kök 7 diye çıkar. Evet. Soru bu şekilde arkadaşlar. 39. Bakın iki tane eşkenar. Şimdi az önce dediğimi hatırlayalım. İki tane eşkenarda açıları yazabiliyorsak yazacağız. Bakın ben 60'ı yazıyorum. Yukarısı dik geldiği için 30 30. Bakın 30 60 90 çıktı burada. Hatta burası da 30 30 olur. Bu da eşkenarmış çünkü 60. Şimdi bu bize kolaylık sağlar arkadaşlar. 30'un karşısı 4 ise 60'a 4 kök 3 ve AED eşkenar olduğu için 4 kök 3'ü 2 kök 3, 2 kök 3 2'ye böleriz. Peki bunu yaptıktan sonra KD uzunluğunu soruyor bize. Şurayı x diyelim. Bakın ikizkenar geldi. X oldu. Hatta bu 60 derece. 60'da 2 kök 3 ise 30'a 2. 90'ın karşısı buraya da 4 gelmiş olur. Yani soruyu çözmüş oluruz. KD ile AK aynı geldi zaten. Eşit. 40. soru. Bakın benzer bir kalıp 60, 30 diyorum. Bu da 30 oluyor. Burası da 30. Hatta burası da 30. Burası da 30. Şu 60. Bakın 30, 60, 90. Burası 60. Burası 30. Hatta burası da 90 geldi. Onu da gösterelim. Bakın ADE eşkenar olduğu için DN 6 ise NE de 6'dır. 60'ta 6 ise bu üçgende 30'un karşısına 2 kök 3 gelir. 90'ın karşısına da 4 kök 3. Taban 2'ye bölündüğü için burası da 4 kök 3. Bakın bir kenarı 8 kök 3. Çevrede bunun 3 katı. 24 kök 3 diyeceğiz. 8 kök 3'ün 3 katını alıyoruz. Evet.
41. soru. <clears throat> Şimdi 41. soruda arkadaşlar iki tane eşkenar üçgen var. Açıları yazalım dedik. Şöyle 60. Bakın 30 60 yazamıyorum bir yere. Şuraya da 60 yazayım. Başka bir yere. Şunları yazsak da biraz karışabilir. Yazmayalım isterseniz. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Biz herhangi bir soruda şöyle bir şey çizildiğinde bakın bu açıyla bu açı eşit olursa kesinlikle bu uzunluk buraya paralel diyebilirsiniz. Yani burada dikkat ediyor musunuz? 60 ve 60 var. Demek ki ED uzunluğu tabana paraleldir. Ve şu eşkenarın kenarı 12, diğerininki 4 ya arkadaşlar. Şimdi burada karşımıza bir kelebek çıktı. Bakın benzerlik. Şurasıyla burası kelebek. 4'ün 12'ye oranı 1'e 3. X ise buraya 3x diyeceğim. Peki EC uzunluğu eşkenar olduğu için 4x 4'e eşit. X de buradan 1 gelmiş olur. Evet. Yani benzerliği önce işlememizin de faydası olmuş oldu arkadaşlar bu sefer. 42. Eşkenar üçgende bakın taban ikiye bölünüyorsa kesinlikle uç noktayı çizgiyi çizip oranın dik olduğunu göstermeniz lazım. Açıyı da 30-30 böldüğünü belirtin. Bakın 45 geldi burası. 90 45 olmuş olur. 3 kök 2 ise burası da 3 kök 2. Kök 2 katı hipotenüs 6. Burada da 60 30 üçgeni geldi. 60'da 6 ise 30'a 2 kök 3. Taban 2'ye bölünüyor. 2 kök 3. Toplam 4 kök 3. Çevresi de 3 katı 12 kök 3 diyoruz. Evet, 43. soru. Şimdi 43. soruda arkadaşlar eşkenar üçgen var. AB, AC ve BC. Bunların üçü de mecburen eşit olmak zorundadır. Bu tip eşitlikleri şöyle karalarsak, bakın eşitliği soruda vermiş. Ben de şurayı karalıyorum. Aynı zamanda şunu da karalıyorum. Peki karşımıza dikkat ederseniz bir sürü ikizkenar çıktı. Önce x'i bulabilme adına açılarımızı yazalım. 60, 30. Bakın A, D, B, C. BDC ikizkenar üçgen arkadaşlar. İkizkenar dik üçgen hatta. Açılarına 45, 45 yazabilirim. Peki ABD üçgenine bakın. Şimdi ABD üçgeninde BD ile AB eşit olduğu için 30 derece ise bu açılar 75, 75 gelecek. 75. Peki benim o zaman şuraya şöyle göstereyim. Şuraya arkadaşlar 30 yazmam lazım. Peki 30'u yazınca şuradaki açıda bakın bu üçgene bakarsanız 75, 30. O zaman buradaki açının değeri de arkadaşlar şöyle sileyim. 75 demiştik. O zaman burası da 75 gelecek. Yani dikkat ediyorsanız ikizkenar üçgen geldi. X uzunluğu da 4 oldu.
Cevap bu kadar. 44. Şimdi 44'te eşkenar üçgen demiş. Hemen açıları yazıyoruz. Değiştirelim. Şu 60'ı yazıyorum. Sağ taraftaki de eşkenar 60. Bu da 60. Bakın şunların hepsini yazalım isterseniz. Bakın şurası da eşkenar geldi. 60. Hatta 3 3 oldu. 8 olduğu için buraya 5 kaldı. 10 olduğu için buraya 7 kaldı. 60'ı da ters açı yaparsak dikkat edin şurada kosinüs teoremi yapabiliriz. Nedir? Açının karşısına göre x kare eşittir 7'nin karesi artı 5'in karesi eksi 2 7 5 çarpı cos 60. Cos 60'ın değeri arkadaşlar 1 bölü 2. 2'yi götürelim. Ne geliyor? 49 artı 25 eksi 35. Bundan bu gitsin. Eksi 10 kalır. Çıkartırsam da 39 kalır. X kare 39 ise x de kök 39 olur. Evet, sorumuzun cevabı bu şekilde. Şimdi arkadaşlar soru süremiz uzuyor. İsterseniz şu kalan sorular için de ayrı bir video çekeyim. 44. Soruda kalmış olurum arkadaşlar. Videomuz kısa sürmüş olsun.